Eğer evde tek başınaysanız ama canınız çok tatlı çektiyse tam size göre çok pratik bir tatlı tarifim var bugün. Mascarpone peynirli incirli bir tatlı yapacağız. Mascarpone peyniri yerine labne peyniri kullanabilirsiniz. Ben her zaman alternatif ürünler vermeye çalışıyorum ama eğer sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz bana. Yorumlarda cevap veriyorum hangi alternatif ürünleri kullanabileceğinizi. Şimdi öncelikle mascarpone peynirini çırpacağız. Ben bu tarifin malzemelerini tek kişiye göre verdim ama tabii siz ikiye üçe katlayarak kişi sayısına göre hesaplayarak da tatlının malzemelerini arttırabilirsiniz. Şimdi öncelikle mascarpone peynirini yumuşayana kadar çırpacağım. Şimdi yavaş yavaş kremayı ekleyeceğim ve çırpmaya devam edeceğim. Bu sırada fırınınızı da yüz seksen dereceye ayarlayıp ısıtmaya başlayabilirsiniz. Şimdi son olarak pudra şekerini ekleyeceğim ve gene iki üç dakika kadar çırpacağım. Şimdi bu karışımın içine bir çay kaşığı kadar da bal ekleyeceğim ve karıştıracağım, çırpmayacağım. Şimdi incirlerin üzerine dökeceğim karışımı hazırlayacağım. Bunun için portakal suyunu ekliyorum öncelikle. Esmer şekeri ekliyorum. Biraz portakal kabuğu rendesi ekleyeceğim. Ve tarçını ekliyorum. Hepsini şöyle bir çırpacağım. İncirlerin şu sap kısımlarını kesiyorum. Ve şöyle ortadan bölüp dört parçaya ayıracağım.
Evet, fırın tepsisine aldım. Üzerine fırın kağıdı yerleştirdim. İncirleri üzerine koyuyorum. Ve incirlerin üzerine hazırlamış olduğum tarçınlı karışımdan dökeceğim. Bu karışım tamamen bitene kadar bu işleme devam edebilirsiniz. Ve yüz seksen derecelik fırında on beş yirmi dakika kadar pişecek. Üzeri koyulaşmaya başladığı zaman fırından alabilirsiniz. Yakmamaya dikkat edin. Tatlının üzerine ceviz serpeceğim. Bu yüzden cevizleri şöyle küçük parçalara ayıracağım. İncirleri fırından aldım. Birazcık soğumasını bekledim. Şimdi yarısını ikiye böleceğim ortadan. Çünkü kremanın içine katacağım. Diğer yarısını ise süslemede kullanacağım. Onlara dokunmayacağım. Şöyle ortadan bir kesiyorum. Evet, biraz önce hazırlamış olduğum kremayı aldım. Şimdi bunun içine incirlerin yarısını ekleyeceğim. Ve kuru üzüm ekliyorum. Kuru üzüm ve incir gerçekten çok yakışıyor birbirine. Şöyle bir karıştırıyorum fazla bastırmadan. Çünkü incirler zaten çok yumuşadı şu an, hassaslar. Ve kremamız hazır. Evet, şimdi sıra en güzel bölüme geldi. Kubu hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle kremayı ekliyorum kubun içine. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Üzerine incirleri ekleyeceğim. Kuru üzüm serpiyorum üzerine. Ve son olarak da biraz ceviz serpiyorum. Ve incirli mascarpone peynirli tatlımız hazır. Ben bu tatlıyı iki saat kadar buzdolabında bekletmenizi öneririm ama tabii bu şekilde de yiyebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız eğer abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram'da da aynı isimle beni bulabilirsiniz. Cafe Lecce adıyla aynı tarifleri paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.